Hi everyone. Today we are playing Final Fantasy 2. Okay, we are looking at inventory. Şuradan bir ekipmanlarımıza bakalım. Look at this. This is important. Blood Sword, yani kan kılıcı. If you want to defeat two big bosses, you need it. Evet, iki tane büyük boss'umuz var. Astaroth'la Big Emperor, en büyük imparatoru yeneceğiz. Blood Sword'u kullanacaksınız, tamam mı? Evet, görüyoruz. Burada bu oyunda iki tane var. Onları bulursanız zaten sıkıntımız olmuyor. Evet, gamepad olarak PlayStation 3 kolu DualShock 3 kullanıyorum. Evet, başlayalım bakalım. Hızlandırarak oynayacağım. Atakları çok güçlü. Yani gördüğünüz gibi biz de Delta ile iyi vuruyoruz. Yes. Now we're gonna kill it. Easy. Bu kadar basit arkadaşlar. Blood Sword'a ihtiyacınız var dediğim gibi.